Geçin. Ay kendi evimmiş gibi ya ben de. Kusura bakma kızım.
Abicim.
Gel. Ne oldu kız? Ha? Özledin mi beni hemen?
Seni de özledim, babamı da. Ya kusura bakma anne.
Kızım olur mu öyle şey? Özlersin tabii.
Pınar, ben Burak'a kahve yapacağım. Gelsene benimle mutfağa.
Biraz konuşalım mı anne?
Hiç zahmet etme çocuğum. Ne söyleyeceğini biliyorum.
Ne söyleyecekmişim?
Burak, ben ne Halil'le ne de Münevver Hanım'la ilgili tek bir kelime bile duymak istemiyorum, anladın mı?
Ben zaten ondan bahsetmeyecektim ki.
Yasemin. Deniz'i gördün mü? Yani merak ettim de nasıl olduğunu.
Yani daha iyi görünüyordu.
Yani ben de işte e, şey için sordum. Hani biz ona bakarız diye düşünmüştük ama sonra buraya geldik ya.
Biliyorum aklın kaldı. Nasıl olsa arkadaşın. Ama merak etme, Burak ona iyi bakacaktır.
Ya biz ne yapsak? Ya ne konuşuyorlar acaba? Biz de yanlarına mı gitsek?
Ay hayır Pınar, bence onlar baş başa konuşsunlar.
Ya siz gelmeden önce annemi konuşturmaya çalıştım ama bana hiçbir şey anlatmıyor. Abime de bir şey anlatacağını zannetmiyorum.
Olsun, en azından bir denesin.
Ya konu sadece babamın yeniden işe başlaması değil bence. Tamam annem çok sinirlendi, çok kızdı ama başka bir şey var. İnsan sırf bunun için kesin boşanacağım der mi? Yani halbuki anlatsa bana kendi de rahatlayacak. Ama işte beni çocuk olarak gördüğü için bir şey anlatmıyor. Ben onların gözünde hala çocuğum.
Bence ondan değildir. Yaşanılan bütün olaylardan seni uzak tutmak istiyorlar. Sen üzülme diye.
Ama işte ben böyle de üzülüyorum. Annem sürekli boşanacağız deyip duruyor.
Babam bana günlükten bahsetti anne.
Öyle mi?
Hı hı. Evet. Senin söylediklerini de söyledi. Yani iddia ettiğin şey...
İddia falan değil oğlum. Okudum. Sen akıllı bir çocuksun. İnsan böyle bir şeyi niye herkesten gizlesin? Hem evlatlık olmak ayıp mı? Ne var bunda? Ayrıca yediği her altı babana söyleyen kadın niye böyle bir şeyi söylemiyor? Yani size de bu bir tuhaf gelmiyor mu? Ama kadının amacı başkaymış. Ailenin tek çocuğunu öldürmüş mirasa konmak için. Ay ne olur beni şimdi konuşturup daha da sinirlendirme.
Anne yapma bak ne olur. Bu söylediklerin çok ağır şeyler.
Asıl onun yaptığı ağır.
Anne, ya sen gerçekten inanabiliyor musun buna? Aklın alıyor mu senin babaannemin böyle bir şey yapacağını? Ya kadın zaten zengin bir adamla evli. Paraya da ihtiyacı yok. Niye yapsın ki böyle bir şey?
Çocuğum, kocanın zengin olması başka bir şey. Elinde beş kuruş kalmaması adamın onu şak diye boşamasına bakar. Sen hiç uğraşma, boşuna uğraşma Burak. Yani bu olay geçmişte yaşanmış olabilir ama ben öyle düşünüyorum. Haklı olduğuma da eminim ayrıca.
Bence yanlış düşünüyorsun anne. Hatta babamı da boş yere üzüyorsun. O yüzden ne olur yapma.
Öğütlerim bittiyse sus Burak.
Ya özür dilerim anne, tabii ne haddime benim. Ama sen yine de biraz daha düşün, olur mu? İyi, ben gideyim o zaman. Siz de dinlenirsiniz.